Arkadaşlar herkese iyi akşamlar diliyoruz. Bu akşam da bir e, tıraş videosuyla karşınızdayız.
Ama iki tıraş.
Evet, hem çocuklarla iş, anne vay ben onun şeyi sert la. Hani oh, batıya yemedi, masaj yapıyor ha.
Benimki?
Ayarma. Seninki ya, seninki acıtmıyor. Allah Eymen, anam senden berber olsa sana dua ederler.
Baba, böyle bir berber yapılır.
Ha kızım masaj yap, ayarma ayarma. Ha.
Aa, masaj yapma.
Ya.
Ve ama ben tıraş sözü.
Tamam, tamam. Tıraşla masaj da yapıyorlar Eymen. Böyle hani. Ya.
Ben sana böyle yaparım.
Ama çok şey değil. Zaten saçım kepekli benim. Kepeklerin hepsini döküyorum bak.
Baba, o zaman yarın dışarıya çıkarsak seni kar topu atalım.
Yemin. Hı. Kepeğe zam gelmiş, yemine zam gelmiş. Haberin var mı? Dökme kepekleri. Ha.
Kepek ne demek baba?
<laughs> Saçta kepek oluyor kızım böyle. Diye saç etlerinde, al saç derisinde.
<laughs>
Ha. İşte o mu acı diyor hemen, ona acı diyor ha.
Bakça bir daha kalıyor.
Ha. Ama çok hafif şey yap şöyle.
Bakça bir daha.
Çok sert sürtme.
Hadi.
Ben de öyle yapıyorum bak.
Ha.
Babam acımıyor kafası.
Ha.
Abone olmayı unutmayın.
<laughs> Abone olmayı unutma. Hemen hemen. Senin hanım düştü mü?
Yo.
Bir şey düştü ama. Arkaya bir şey.
Aha düştü.
Ne düştü kızım?
Ya da ben düştü.
Hal.
O zaman masaj yapalım.
Masaj yapıyorum ha.
Masaj.
Ha, oy.
Evet, bir koluna sen bir koluna ben.
Rahatladım. Burası Kastamonu Taşköprü, Karşıköy'ü.
Ha.
Oy oy.
Baba, yarım saat oldu.
Hayır.
Yarım saat sonra masaj bitti.
Ha. Tamam ya. Hadi bak.
Yarım saat ne demek?
Oy.
Yarım saat sayı böyle on dakika oluyor.
Tamam ya, hadi. Biz böyleyiz, böyleyiz. Dışarıda kar var, hava soğuk.
Buz gibi donuyoruz.
Soba yanıyor. Soğuk.
Abone olmadığını, abone olmadınız. Bir, bir kere de abone olun yine.
<laughs> Eymen'in işleri yedi bizi dişleri.
<laughs>
Ha. Ha kızım şuralara, şuralara yavrum, şuralara. Şuralara sık sık olur, sık ha.
Şuralarım.
Sık sık korkma, sık sık.
Sıkıyorum.
Sık iyi sık iyi ha. Aha.
<laughs> Yanıyor mu?
Ha. Ha.
Yine mi abone olmadınız?
Korkuyorum bak.
Sık sık bir şey olmaz.
Abone olun.
Tamam.
Abone.
Tamam. Devamlı söylenmez yavrum. İnsanları sıkmamak lazım. Zorla kimseyi abone yaptırıp beğeni yaptıramazsın yavrum.
Oo. Baba.
Herkes kendi isteğiyle. Ben fazla söylemem hemen videomda.
Tam çok dolmuş.
Ah, la hemen orada dört saç var oğlum. Dökme onları da la. Kırılmasına yazık yavrum.
Tamam.
Asa. Anam.
Nerede dört saç var?
Şurada.
Baba.
Ha.
Baba. Sana bir şey
Bir, iki. Konuş. Merhaba.
Merhabalar. Biz
Polis.
Polisi.
Polis. Hırsız yakalamaya geldi.
polise gibi. Evet. Hırsızları yakalayacağız. Hadi bakalım.
Kim hırsız ya?
Dört.
Diyeceğiz.
Gelecek.
Kızlarım da kız.
Oh. Ana. <laughs> <coughs> Yok.
Bu mu acıtıyor baba?
Kalbim çarpıntı yaptı yavrum. Of.
İşte sana bunu götürecek.
<laughs> Siz bunu tıraş etsenize ya.
Bu geldi bu.
Hoca.
Ama bu kedileri tıraş edersek eğer bunların kılı buna yapışır.
Evet doğru diyorsun, doğru.
Kedi kılları. Sonra da biz saçımızı tarıyoruz ya sabahları.
<laughs> Liman, güneş görüyorum kendimi. Meşhur oldum be. Bu televizyona çıktım be. Ee, Güneşe bak, televizyona bak. O da kameraya bakıyor. <laughs> Kim kız o? Bak da orada bir insan var. İş, alo. Yavrum yavaş lan, biçiyorum lan. Ne diyorsun lan?
Bu çok tatlı bu.
Baba şu yerlerini şey yapıyor.
Ha? Bu çok tatlı bu. Duyduk ki bizi unutmuşsunuz.
Ee.
Unutmayın. <laughs> Unutmayın.
<laughs>
Kuzu kuzu.
Baba biraz yerlerini çok da alacağım.
Tamam yavrum.
Ben baba enise ben sana tıraş edeceğim.
Hadi. Yavaş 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 yavaş.
Ben saçlarını şöyle
Berber sakin olur böyle, tamam mı?
Tamam.
Ha, çok hızlı hareket etmeyeceksin berber olunca. Çünkü Allah göstermesin. Adamın bir yerini kesersin. Saçını kesersin yanlış.
Bak tamam anladım anladım. Bu böyle mi?
Hı? Ha.
saç masajı.
Karadeniz yolları kaldır yavrum kolları.
Birisi geldi de.
Ha.
Hoş geldin.
Hı. Güneş de bak iyi.
Hoş geldin, hoş bulduk.
Güneş gördün mü kızım? Bak bak bak. Güneş bak burada bir insan var bak görüyor musun? Gördün mü orada?
Aa güneş kameraya çıktı.
Evet, orada bir insan var.
Baba güneş kameraya çıktı.
Güneş kameraya çıktı. Kar yağmış dışarıda. Adım atılmıyor değil mi oğlum?
Evet.
Gezilmiyor dışarılar değil mi oğlum? Ya.
Baba, baba kafana aşağı.
Kameraya bakarak aldı ya, bu kim diyor. Baba, bu kıllar aşağı doğru yürü, yürümeye başlıyor.
Ha yavrum. Şey etmiş herif, bu tıraşım geçti basa. Bir ayı geçti kızım. Saçta büyüdü kenarları. Şey yapmalı. De.
Benim gıdalar nerede?
Hemen saçları da büyüdü basa.
Ardalar misin?
Erkan Davulcu kanalına like atmayı ve
Atmayı unutmayın.
<laughs> abone olmayı
Abone olma.
Abone olmayı unutmayın.
unutmayın.
Tarağını ver yavrum.
Sakin yap hemen.
Sakin sen bak acıtıyor canım yakıyorsun hemen. Bak ama hiç canım yakmıyor. Ha,
Böyle mi?
Ben korkuyorum, babamın şurasına bir sıksam korkuyorum bir.
ha yavaş yavaş. Acı. Bak deminden çarpıntı yaptı galiba bak. Fazla şeye gelemiyorum hemen. Sıkıntıya gelemiyorum fazla oğlum.
Böyle yaparsam ne olur?
Ya.
Bir şey olur mu?
Ah öyle yap işte yavrum. Baban hasta yavrum. İdare edeyim ben.
Baba, kral dokuzlu odana götüreyim.
Ya. Yok öyle olsun bir şey olmaz. Anam süpürgeyle çektir öyle.
<laughs>
<laughs> Karadeniz yolları.
Merhaba. Birisi
Liman
Hmm.
çıktı da.
çıkarttı kolları. Sen çıkarttın bu kolları.
Uy. Ben geldim, hoş geldin.
<laughs> İyi mi?
<laughs>
<laughs> <laughs> Taşan gibi.
Hmm, bu ne ya?
Taşan yere gibi.
Bu çok tatlı ya.
Sen ne diyorsun? Bu tatlı.
Baba, baba hadi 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 hadi.
Ha?
Bak sevmekten büyüyemiyor bu ya.
Hadi yap.
Biz çok seviyoruz bunu.
Seviyoruz yavrum. Üçünü de seviyoruz.
Oo, dolaştı.
Tarçını, limonu, güneşi. Hmm.
Dolaştı hadi dolaş.
Bu da meşhur olduk. Baksa kucaktan kucağa geziyor bu yavrum. Hmm. Bir daha bu başkasının kucağına gider.
Bak dur, ben şimdi.
Ha. Ne var?
Kuzum ne yapıyorsun?
Evet arkadaşlar. Bu akşam da böyle kedilerle, çocuklarla oynuyoruz.
Yine mi başladın tıraş etmeye?
Sen ne diyorsun? Tıraş ediyor bizi.
Ulan şuraya bir odun attılar kız serin gibi bura.
Şey kömür var şimdi yanıyor.
Yanıyor mu iyi?
Ha baba kömür yanıyor. Anne, anam, anam.
Biri daha başladı.
Ha.
Kestik herhalde bak.
Bak böyle yapılır.
Ha.
Anam.
Yavaş.
Bacaklarım tutmuyor ya.
Kedicik kameraya çıktı.
Oy.
Kedi kamalaya çıktı.
Güneşe başla güneşe. Güneş meşhur oldu güneş. Hı. Pamuk bu pamuk. Pamuk bu.
Elim tamam kurudu.
Bak dur.
Ha.
Sesini şöyle şöyle yapacağım.
Tamam.
Böyle basit hele. Berber mi olacak lan sen?
<laughs>
<laughs>
<laughs> Hey ben.
Acı.
Berberlik mi yapacağım
Ama bunu
Bırak.
oğlum?
Aynen ben de yapacağım.
Herifleri başları kırkacak bu pazarda. Tüken açı vereceğiz biz bu tüken.
İnşallah inşallah. Ha, yapar.
Baba.
Değil mi lan? Ha.
Baba acıyan yerleri yapıyorum.
aldım.
Tövbe sen dur dur dur.
Allah'ım hayırlısı nasip etsin her şeyin inşallah.
Acımıyor değil mi?
Ekmeklerini kazansın da helalinden. Evet.
Makas dövüyorsa kafan gözün kesecekler ha.
Sen ne diyorsun? Saç da kalmaz ona.
Ben değil. Ben kesmem.
Ne ne diyelim o çirkinimi. Sen geldi başını kesse kaşlarına inmiş bak da.
<laughs>
Saçların kaşına inmiş.
Kim o? Eymen mi? Eymen'le beraber gideceğiz tıraşa biz oğlumla. Karba şimdi. Arabalar çıkmıyor evin önünden.
Hem de kar olduğu için Eymen'in kafasına fazla gelebilir kar.
Şey de olabilir. Su üşütebilir de değil mi yavrum?
Evet.
Anam deliyorsun yemin edeyim.
<laughs> Ve benimki acıtıyor mu?
Ala deliyorsun. Yok oğlum sen hiç acıtmasın. Eymen'in yeri biraz sert. Ah. Kuzuma kuzuma.
Baba.
Anam başım.
Ah. Sakal tıraşı gelmiş mi hemen?
Gelmiş.
Ap, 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 ap.
Gelmemiş gelmemiş.
Daha iyi değil mi o zaman?
Evet.
Aşı boyun çiğsi gelmiş.
Aslında bunu tıraş etmedi. Sıfıra vurmalı bunu.
Hayır ya.
<laughs>
Baba.
Hayır ya. Bunu, bunu, bu, yazın olunca biraz kırpmalı bunu.
Baba. Baba bunu bunu yazın. E, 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 sıfıra döndürünce ne oldu?
Ya üşür yavrum. Tüy olmayınca. Sen mesela üzerine kıyafet giyme. Çık dışarı şimdi ne yaparsın? Donarsın değil mi? İşte hayvan da öyle. Onun da kıyafeti tüyü ve derisi.
Baba.
Yani
Çok tatlı bir melek.
tatlı bu. Bu yaramaz bu. Yaramazlık diz boyu bunda. Ha işte, şimdi masumluk dersen diz boyu. Oo, pamuk bu pamuk.
Ay. Hep desli şey kana kanat çıkardım okudum ketile gir.
Tamam uzatırım onu ben.
Ya kızarız ya pişiririz Erkan.
Tamam anne.
Hmm, ucu diye veriyor. Baca. Böyle yatıyor arkadaşlar bu maşallah. Şey yok. E, kucakta böyle durar. Karnı doğursa böyle durar bu.
İçeride durunca bu kedi e, bizi yokuz ya.
Oğlum.
Bak böyle buradan geliyor, ilk önce benim yanıma geliyor. Ben böyle ittiriyorum,
Ha?
Donuyor mu kızım gece?
git git diyor. O zaman Eymen'in yanına gidiyor.
Elif, donuyor mu?
Olmaz. Ana sobaya niye? İki tane battaniye var.
Üşüyor mu kızım?
Yo, ben kalkıyorum acaba.
Üstün açık koyma üstün. Ayaklarını ıçacak yeni ayaklarını yine oraya koy. Başka yere koyma. Isıtamazsın ayaklarını. Eymen hiç açmıyor maşallah üstünü.
Ben bunu...
Eymen ben gibi dönmüyordu. Ben gibi fazla dönmeyeceğim. Ne tamam gel.
Geldi.
Yüzünü üstünü yatıyor maşallah.
Baba biliyorum.
Hay yavrum.
Ee, ben şöyle yatmışım, tamam mı? Böyle güneş
Evet.
Ay.
geliyor. Şuradan geliyor har diyerek buraya giriyor. Patileri ıslak. Ne diyeyim ne?
<laughs> Isıtıyor.
Son ısıttı, ısıtıyorum da
Bir şaplama orayı da bir daha beyin duramadı.
<laughs>
sonra zobayı yaktılar mı? Gidecek gitti.
Kımıldamaya geldi değil mi?
Isladı Erkan ısladı.
Ha.
Baba.
Elleriyle ısladı.
<laughs> Hay yavrum.
Baba, baba.
Isladı.
Acıtıyor mu?
Yok acıtmıyor yavrum.
Hmm, çok tatlı bu.
Acıtma babanın bacını sakat oğlu sakat.
Bunun adına tatlı koysaydık.
Hı?
Tatlı.
Evet, Karadeniz Bölge Müdürlüğü Karayolları Denetimi Emine Eymen, Elif Nur Davul, Erkan Davul. Bunun adı Güneş.
Baba, baba.
Hayır.
Benim eşyalarım neye kaçtı?
Nerede bir eşyaydı yavrum?
Heh, şuradamış. Ay beş dakika şunu götürür müsün?
Ay anam şöyle lan Erkan o.
Bir, iki, üç.
Neyi?
Şuradaki eşyalarıma bak.
Ayağım gidiyor.
Şey kızım, orada masanın üstünde tarağı var yavrum.
Bir, iki, üç, dört.
Lan. <laughs>
Hmm, beş.
Evet yok. Tekrardan ona kadar ya.
Dersine çalıştın mı lan?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Yarın okulu yok.
Yok ama onu demiyorum.
Hemen yarın dersini yap hemen. Tamam yavrum.
Tamam.
Ben dersimi
Aba, ablam bitirdi bak dersi, sen dersin kaldı.
Dersine devam etmiyor hiç bu.
Beraber yapalım mı oğlum?
Tamam.
Gevşek davranıyor.
Baba ben e, ikinci gün yaptım dersimi.
Aferin yavrum. Yapın, kitap okun.
Baba, baba acıtıyor mu?
İyi olur ya. Acıtmıyor yarın.
Vay.
Tıraş böyle mi olur?
Tıraş böyle mi olur? Tabii ki acıtmadan yani. Müşteriyi memnun edeceksin.
Baba, biliyorum zaten.
Ha. Eğer müşteriyi memnun etmezsen ne eder müşteri? Acı tatlı tıraşın olur. Bir dahakine de kapını açmaz, gelmez. Ya la bu der ben netti der. Ya oğlum.
Hmm, melek.
Baba, baba hani koyun şehrinde bir insan bak böyle bütün bütün her yerlerini kesiyor ya.
Ha. Müşteri veli nimettir canım. Ha.
İnsan da böyle bakıyor camdan.
Ha.
Söyle.
Koyun, koyun mu oldum ben, koyun mu?
Tokmaklı.
<laughs>
Bu öyle bir şey yok.
Bak. Ya.
Bilmiyorum yarın ben şimdi.
Her saçını koyun gibi yapıyor ya.
Ha. Şu baca niye ehliyeti ya şunu? Karadeniz Karadeniz Bölge Müdürlüğü güreş güreş.
Baba bak.
Dattır dat dat dattır dat dat.
Baba biliyor musun? Hani bu kedi korkar mı? Hani biz filtre yapınca bizim gözlüğümüz olunca.
Onun gözlerini bilmiyorum, algılamayabilir. O filtre.
Hayır hayır biz böyle buraya bakıyor ya, korkabilir mi?
Ha. Yok be, ne korkacak.
<laughs>
Tanıyamaz ki bizi. Tanır mı?
Tanır tanır. Zaten seni tanıyamaz mı?
Ben tanır değil mi? <laughs>
Baba.
Baba bak, limon aldın ya kucağına. Biz e, birazcık şöyle o seviyor. Meow meow meow.
Anam, anam, anam,
Şuna dokunuyor
Asıl o.
anam.
Baba.
şöyle.
Baba. Baba.
Hadi iyi geceler anne.
Baba.
Gidiyorum bakalım uyuyacaklar.
Baba.
Şu televizyonu kapadı anne dışarıdakini.
Dur lan, oraya yine bakıyorlar, dur lan.
Baba.
Hayır.
Baba. Asıl limon ne sesi terlili.
Tamam.
Sesi teyyare.
Ha sessiz teyyare oğlum. Teyyare ne demek?
Bilmiyorum.
Uçak demek.
Uçak mı?
Tabii bizim burada
O zaman bizim güneşin adını <laughs>
tey, teyyare derler eskiden. Eskiden teyyare derlerdi.
Baba. Bir baba biz e, e, güneşin adını değiştirelim.
Ha.
Ne koyalım?
Kucaktan ya yumuşacık ya.
Pamuk. Pamuk. Aba.
Senin adını değiştirsek Eymen'i.
Aba.
He? Oğlum o olmaz.
Lütfen pamuk koyalım.
Olmaz bak.
Hayır.
Bak, şey, bak. Bunun adı şimdi Güneş. Senin adını değiştirelim mi?
Baba.
Eymen, Eymen değiştirelim mi?
Polis mi olsun?
Polis olur mu?
No. Ben küçüğüm.
Ya o zaman olmaz değil mi? Bunun adını değiştirmeyelim ya. Olmaz.
Ben koydum bunun adını.
Baba bu pamuk. Pamuk. Pamuk bu pamuk.
Hmm.
Baba bak eldiveni takınca hiç yumuşaklığı gözükmüyor.
<laughs>
Bak eldiven, eldiven kapanınca yumuşak olsun diye.
Eldiven ne taktın yavrum? Hadi tıraşın bütün de yakar hadi. Buradan al sen hadi.
O zaman ben bunu alayım. Ben bunu yapayım.
Al tıraşım yattı. Oo yoruldum vallahi ben yoruldum. Evet buradan selam gönderelim mi hadi?
Evet.
Bizi izleyen herkese e, büyük küçük yurt içi yurt dışı bütün takipçilerimize kucak dolusu selamlar saygılar gönderiyoruz arkadaşlar.
Ben bitti. Bitti. Bitti.
E, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Abone.
<laughs> Beğeni ve like yorum atmayı da unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun.
Bye bye.
Hepinize iyi seyirler.
Bye bye.
Bay bay.